Hepinize merhaba arkadaşlar.
İkili.
Ee, bugün sizlerle birlikte e, şu anda sağ üstte gördüğünüz üzere e, sekiz kuyruklu şu anda spawn etmiş bir durumda. E, bizde zaten var ama video serisi olsun diye gösteriyoruz arkadaşlar. E, map Nimbus map'inde e, şuranın önüne geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şimdi modumu basayım hemen. Ondan sonra arkadaşlar Nimbus'un önüne geldikten sonra şöyle modumu bir açayım. Buradan Ee, evet buradan bakın, tam buradan böyle gidersiniz bakın. Ee, şuradan bakın, buradan böyle sola doğru geleceksiniz arkadaşlar. Buradan bir daha sola döneceksiniz. Buradan sağa doğru. Buradan geldiğinizde buradan şöyle gördüğünüz üzere burada şimdi aşağıda bir yerlerde sekiz kuyruklu olması lazım. Evet. Evet, gördüğünüz üzere sekiz kuyruklu burada. Bir dakika, arkadaşımı hemen gruba davet etmem lazım.
Kanka bana
Ünlem e, Squad yazıyoruz. In sekiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben bunu öldüreceğim. Direkt bakayım kaç milyon can varmış. O ne lan? dört yüz kaç, tam anlayamadım ne olduğunu ama ben bunu keseceğim arkadaşlar şimdi. Bunların bayağı canı var ama ben bunu alırım. Bunlar gördüğünüz üzere bayılıyor. E, bende var zaten ama e, millete yardım olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Perşömen de şurada bir yerde olması lazım. Millete yardım ediyorum ben. Hatta e, Discord sunucuma da gelirseniz zaten görürsünüz. Yardım ediyoruz herkese bosslar alması için. Evet, şimdi bunu öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, adam gördüğünüz üzere ağaç çıkarttı. Bu ağaçlardan ben de bir tane istiyorum da. Çıkacak gibi. Gördüğünüz üzere canı bayağı azaldı şu an. Şu perşemeni benim bir göstermem lazım öncelikle. Çünkü şu perşemen önemli, anlıyor musunuz? Bir dakika dur oğlum ya. Şurada bir şey alacağız. İlla kuramayı mı salmamı istiyorsun? Anlıyor musun? Kuramayı mı salayım yani? Kurama da senin bir arkadaşın lan. Dur bak, sana bir şey yapmıyorum. Sen de bana bir şey yapma. Evet, şöyle şunu vurayım.
geldim kanka ben. Böyle mod açıyorum.
Tamam kanka gel. Şöyle arkadaşlar ben bir ekran görüntüsü alacağım. Bir dakika. Lan yanlış oldu. Ha, arkadaşlar aldım. Tamamdır. Şimdi bunu öldürebiliriz rahat bir biçimde. Şimdi gel lan buraya. Rahat rahat keseriz arkadaşlar bunu. İçinden geçtik. Öldü. Ölecek şimdi. Canı kaç bunun? Bakayım. Ee, bir milyon kalmış. İyi iyi, bu şimdi ölecek. Yo. Evet, evet şimdi hemen ölüyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Eskiden bunu kesemezdik. Şey olurdu. Çalmaya çalışırdık da.
Abi beni şey aldı ya. Beni bayağı bir stunladı.
Stun'ı var ya. Bunun çok stun'ı var da. Alacağız. Bir dakika, M D bitiyor lan. Şunu acil öldürün.
Lan canı kaç bunun. Rasen şurken.
Benim şeyi açtım ben. Bloodline.
Oğlum bir dur ya.
Kankayı.
Adama vurmadım halde gelmiş bana vuruyor. Ne yaptım ben sana? Bırak. Öldürüyoruz işte.
Benim acilen buradan çıkmam lazım bu arada. Ben aralarında kaldım.
Benim de M D bitti. Allah, kapatabilirsem kapatacağım. Kapan. Uy, sıfırda kapattım. Arkadaşlar canı çok azaldı.
Benden az kaldı.
Şimdi bir daha basıyorum modu. Hemen öldürüyoruz arkadaşlar.
Ya boss benim önümden bir...
Dediğim gibi arkadaşlar, Discord sunucusuna gelirseniz bu bosslardan bir sürü keseceğiz.
Ah, doğmam lazım acilen.
Evet, gördüğünüz gibi alındı. Evet arkadaşlar, bakın e, arkadaşlarımız alıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ekran fotoğrafını da alayım ben hatta. Bakın e, ne güzel e, millete salıyoruz arkadaşlar. İşte böyle oynamak lazım bu oyunu. Anlayacağınız siz. Yani arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. sekiz kuyrukluyu kestik. Discord sunucumuza gelin. Çekiliş yapıyoruz. Çekiliş kazanan kişilere e, boss kesiyoruz. Bir de yüz, yüz elli level yakını kas, e, level kasıyoruz. Olayımız bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.